Bu atmıyor lan. Yola yapışıyor aga bu. Oğlum efsane lan bu araç. Oğlum manyak ya. Baksana. Yolu tutuyor aga. Oğlum bayağı iyi lan. Oha. Baksana lan. Atmıyor. Şey, ee, kaymıyor yol. Yoldan çıkmıyor araba. Bayağı iyi lan. La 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 la. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Assetto Corsa'da Dubai haritasındayız. Linki vesaire hepsine bırakacağım. Siz de deneyebilirsiniz. Aa, ortadan nereye gidiyor? Ha, yol yokmuş, tamam. Bu ne lan, yol ayrılıyor. Bu ara ilk defa oynuyorum ha bu haritaya. Ben böyle harita deniyorum arkadaşlar. Ama var ya, bence e, bu Honda Civic şu modu, e, bu araç modu çok iyi ya. Kaymıyor lan araç. Ya adamlar iyi yapmışlar ha. Helal olsun Yiğit. Yiğit helal olsun Yiğit. Baksana aga ya. Vay be. Bayağı iyi ya. Ay şu dönüşler de çok olmasa ne güzel. Bir dakika, aslında dönüşler güzel ya. Bu neymiş lan böyle? Dubai. Ne bu, otel mi? Burada bir sert dönüş var. Otelmiş. Aa. Bu yarış pisti mi lan? Araç koymadım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Yani şöyle ne olur ne olmaz. Oyunda atabilir, çökebilir. Sistem çünkü bayağı istiyor bu Assetto Corsa. Hızlı araç alacaktım. Bu dönüşlerde herhalde atardı. Nereye gidiyor lan bu? Yol mu var lan orada? Bak buna da bir şöyle makas atalım. Efsane ya. Bak diğer araçlarda mesela otomatik olarak vites atardı. Honda Civic'te atmıyor. Süper aga. Bir dakika, biraz sert dönüş gibi. Bir dakika, direksiyon çıkıyor lan.
Aa. <laughs> Oldu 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 oldu, devam devam. Oğlum direksiyon şey yapıyor lan, yerden çıkıyor. Burası ne lan? Böyle böyle gidiyor. Biz buradan pite girsek ne oluyor? Neyse. Oğlum bu Honda Civic bayağı iyi ya. Yapan çok iyi yapmış. Allah razı olsun. Bayağı iyi aga. Normalde diğer araçlar kayar atardı. Bu atmıyor lan. Yola yapışıyor aga bu. Oğlum efsane lan bu araç. Oğlum manyak ya. Oha, normale kayar. Oha bayağı iyi. Bak şimdiye kadar yoldan çıkmıştı araç. Böyle patinen çıkıp duvara toslamıştı. Baksana. Yolu tutuyor aga. Oğlum bayağı iyi lan. Oha. Hadi be vites. Baksana. Oha oha yok aga. Çok bayıldım ya. En sevdiğim modlardan bir tanesi ya. Vallahi en sevdiğim araç modlarından bir tane. Baksana lan. Atmıyor. Şey, ee, kaymıyor yol. Yoldan çıkmıyor araç. Bayağı iyi lan. Ne var lan burada? Dönüş var. Haritada gözükmüyor burası. Buradan sağdan gitsek. Hah neyse. La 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 la. Oğlum of. Şuna bir arkadan selektör çakacağım. Bakalım ne yapacak. Hadi. Birden nasıl attı lan boşa? Ha tamam. Bir dakika, bir yerde mesaj geliyor. Ne bu?
Şuna pite bir girseydik ya. Neyse. Ne oluyor lan? Dur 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 dur. Ha. Allah Allah. Ha, buradanmış. Bismillahirrahmanirrahim. Çok iyi ya. Biz buradan gidebiliyor muyuz? Yani kumlara çıkabiliyor muyuz? Yok. Ha, bu yarış pisti lan bura. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatayım oyunu. Şöyle bir drift yapalım. Bak, aa, kaymıyor ama. Bunda şey var mı turbo? Yok. Şuna vursam mı? Buna kayılmıyor. Hadi geri gel. Ama azıcık daha süreyim ya. Bayıldım ben buna ya. Bak hiç gazdan çekmeyeceğim. Ee, öyle süreceğim. Çarpana kadar. Şuradan gireyim. Vallahi öyle girdim. Ha, pite girdiği zaman yavaşlıyor. Hadi lan çık çık şuradan çık. Gazım kesti ya. Hadi. Bu ara... La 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 la. Evet, çarpana kadar da. Şurada aracı çekeceğim. O çok bayıldım ben ya. Otel önünde çekeyim. Şuraya çekeyim. Aynen. Tamam. Buraya çekeyim arkadaşlar. O bayağı da iyi çekmişim ha. Vallahi <laughs> süper. Tamam. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.